Merhabalar, Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bahçemi ektikten sonra aklıma geldi arkadaşlar. Aslında sizinle paylaşmak isterdim ama benim böyle bundan daha büyük bir e, çiçek saksım var. E, kış için ben böyle minik minik göbeklerden artan sarımsaklardan ekmiştim. Onlar da çok güzel yetişti. Şurada da görünüyor. Burada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Bunlar yetişiyor burada. Ben bulduğum çiçeği buraya ekiyorum. Şurada arkada aloe vera var. Şurada çok güzel bir çiçek ama ismini bilmiyorum. İlk önce ben burada yetiştiriyorum. Daha sonra başka saksılara geçiriyorum. Bu da dalı kırılmış bir çiçekti. Bunu da ektim. Çok küçüktü. Ben atmaya kıyamadım. Şimdi büyüdü. Bu da bunun bir başka çeşidi. Cinsi. Şurada da yılbaşı çiçeği var. Bu da çok minik. Burada yine sarımsak yetişiyor. Botanik bahçesi gibi burası. <laughs> Botanik bahçe gibi. Şuradaki rozet olması lazım. Onu tam olarak bilmiyorum ismini. Bunlar bizim buralarda horoz gibi diyorlar ama bilen arkadaşlar ismi neyse artık. Çok da güzel oluyor. Tam şuralardan vermeye de başlamış. Şöyle yakın çekelim. Tohum çıkacak. Sonra bunlar tekrar bu saksının üstüne düşüyor. Seneye ilkbaharda tekrar kendiliğinden buradan çıkıyor. Şu aşk merdiveni. Ne? E, aşkın gez, gözyaşı. <laughs> Aşk merdiveni diyorum. Aşkın gözyaşı şu çiçek. Bu da bakın burada kökü. Buradan ters gelmiş. Buradan belinden kök atmış. Şu limon. Şunu göstereyim. Limonun kabuğunu soyuyorum. Çekirdeğini. Ondan sonra ekiyorum. O da çıkıyor. Şunlar da bilebilecek misiniz? Bu da hurma. Bir tane küçücük bir saksının içinde kaç çeşit var hemen sayacağım. Bu da yine horoz ibiği. Bu da çok küçüklerden. Çok sık diye ben biraz geriye almışım. Şu da sukulet. Sukulent mi? Biz bunu Spil Dağı'ndan topladık. Ben de toplamadım da bir ablamız bize gelmişti. Hemşire bir ablamız vardı. Onlar dağlara çıktıklarında böyle bir şeyler bulmuşlar. Sukulet, yabani sukulet sanırım. Bayağı da güzel. Ben de dokunmuyorum. Büyüyor. Şurada bir şey daha. Burada da var bir tane sarımsak çıkacak inşallah. Şurada bir yer göstereyim size. Tam şurada cennet hurması var.
Şurada. Bakalım çıkarsa. Genelde benim elimden çok güzel çekirdekten yetişiyor. Daha sonra ben onları başka yerlerde geçiriyorum. Bakın şu, tam şurada da genelde hurma çıkmaz diyorlar ama bakın. Şurada mini mini yaprakları. Genelde ikişer yaprak oldular. Bir, iki yaprak. Bu da iki yapraklı. Şurada çok büyüyecek. Bu da beyaz açıyor. Ters lale gibi arkadaşlar. Beyaz açıyor. Dikenli. Şu uçlarında aslında bunların dikenler var. Şimdi artık etkisini kaybetmiş. Bunlar da olsun, büyüsün. Ben bunları salona koymak için hazırladım. Bu da aynı. Bu da burada yetişiyor, büyüyor. Bu da yine salon için ideal bir çiçek. Bunlar bahçe çiçeği. Bunlar normalde evimizin bahçesine ekebiliriz. Ama benim evim bahçeli olmadığı için bu şekilde ben burada büyütüyorum, yetiştiriyorum. Bakın şurada sayacaktım, unuttum. Bir tane aloe veram var. Aloe vera'dan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane saksıda on bir çeşit çiçek var. Burası benim yetiştirme alanım. Sizin de böyle alanın darsa, küçükse siz de benim gibi yapabilirsiniz. Ama böyle sarımsaklar çok yakıştı buraya. Minik minik, e, büyük sarımsak kullanmıyorum. E, bu kullandığım sarımsakların içinden küçük küçük parçalar çıkıyor. Yani onlar yenmez, yemeğe de konulmuyor. O yüzden yani yapması çok zor. Ben de onları ayırıyorum. Böyle e, saksıların içlerini ekiyorum. Çok güzel oldular, yetiştiler. Şimdi benim başka bir saksım vardı. İçinde de biber vardı. Biberler yetişmedi. E, kapya biber, kırmızı biber yapmıştım. Onlar da olmadı. Ben onları şimdi kaldırdım. Yerine soğan yaptım. Soğanları da çok güzel yaptım ama onu da paylaşmak isterdim. Bir dahaki sefere daha da büyüteceğim. Aynı saksının içine sarımsak, soğan, roka ekeceğim. Evet. Oluyor, çok güzel. Bak burada hepsi oluyorsa, yetişiyorsa çok da güzel, canlı. Yetişebiliyorsa onlar çok rahat yetişebilirler. Diğer çiçeklere geçireyim ben size hemen. Benim bu çiçeğim de çok küçüktü. Şöyle perdeyi kapatalım. Güneş geliyor. Çok küçüktü bu da. Çok. Bu büyümez artık diyordum ama beni gerçekten şaşırttı. Ve bu kadar büyüdü. Bu da altında güvecim vardı. Ben bunu içini güzelce hazırlamadan ateşe koymuşum. Normalde fırın güveciymiş. Ben bunu ateşe koyunca bu da çatladı. Ben de atmadım. Minik böyle bir sehpa yaptım ama ben bunun içine ne yapacağım? Ee, böyle güveçleriniz çatladığında, kırıldığında atmayın. Mutlaka çiçek eke, ekebilirsiniz içine. Ben bunun içine e, dikenleri var ya, neydi onun adı? Unuttum ismini. Hmm.
Neydi? Kaktüs. Ay sabahtan beri düşünüyorum kaktüs ekeceğim. <laughs> Evet, kaktüs ekelim bunun içine. Bu da benim çaydanlığım. Çaycının çaydanlığı kırıldı. Çatladı. Evet, seni dinliyorum. Ailemiz geldi arkadaşlar. Bir saniye. Bunu da bana Asya'm almıştı canım kızım. Bana çiçek almayı çok seviyor. Okuldan gelirken bana çiçek alıp getiriyor. O yüzden ben de onu gözüm gibi bakıyorum.
Anne.
Annem. Bir saniye. Bu da bir saniye. Bahsettiğim saksım bu arkadaşlar. Sizin de böyle bir saksınız olabilir herhalde. Çünkü camların önüne girebilir, yani rahatlıkla oluyor. O yüzden buna biberim yetişmedi. Ben de sarımsağım dışarıda kalmış. Sık da ekebilirsiniz. Böyle küçük sarımsaklarınız varsa benim gibi. Özellikle tohum almanıza gerek yok. Böyle bu çiçek yaprakları şeyler kalabilir. Bunlar doğal gübre olarak kullanılıyor. Ama ben bunları aslında zeolit atmak istiyorum. Zeolit madeni biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz çünkü birçoğumuz bilmiyor. Ben de bilmiyordum. Gördes'te olduğum halde bilmiyordum. Zeolit madeni sadece dünyada Gördes'te çıkıyor. Bizim köyde çıkıyor. <laughs> O yüzden e, ben de her gittiğimde zeolitle tanıştım. Bu son gittiğimde o zaman da şimdi bütün bitkilerimi, çiçeklerimi de kullanmak istiyorum. Zeolitin anlamı arkadaşlar su tutucu toprak, su tutma özelliği var. Susuz tarım, tarımda özellikle e, tercih ediliyor. O yüzden ben de çok fazla su kullanmamak için böyle, yani çiçeklerim hem ben sulayamadığım zaman da canlı kalabilsin diye çiçeklerim ve sebzelerim. Bu da aşkın gözyaşı arkadaşlar. Burada bunun kökü var. Şuradan gel geliyor. Şuradan kırıldı. Bakın şuradan kırıldı bu. Ağır geldi. Çiçek açmıştı. Çiçeklerden tekrar toprakla buluştu. Bakın toprakla birleşti. Uç bu aslında. Burası, şurası kök. Burası uç. Allah kırıldı. Çok nazik. Çok nazik. Çok narin. Bunda da başka bir tane çiçeğim var. Bakın burada da tekrar o da filizlenmiş. Buradan tekrar bir sürü oldu. Bu da aynı. Bu da bir tür çiçek. Allah.